Şimdi bir düşün. Bize yıllardır okulun başarı için tek anahtar olduğu öğretildi. Ama sana şunu sormak istiyorum. Bugüne kadar okulda finansal özgürlük hakkında ne öğrendin? Öğrendiğin dersleri hatırla. Matematik, evet, denklemler çözmeyi öğrendin. Edebiyat, şiir yazmayı öğrendin. Fen, dünyanın nasıl çalıştığını öğrendin. Peki para yönetimini, yatırım yapmayı, pasif gelir oluşturmayı, girişimciliği, vergi sistemini öğrendin mi? Hayır. Çünkü okulun sistemi seni zengin yapacak biri olarak değil, iyi bir çalışan olarak yetiştiriyor. Sistemin amacı seni maaşa bağımlı bırakmak. Şimdi bir soru daha. Eğer gerçekten okul finansal başarı için yeterli olsaydı, neden en zengin insanlar genellikle eğitim sisteminin dışına çıkanlar oluyor? Elon Musk, Steve Jobs, Bill Gates, Mark Zuckerberg, bu isimlerin ortak noktası ne? Okulu bırakmaları mı? Hayır. Asıl fark okul sistemine bağlı kalmamaları ve finansal özgürlüğü öğrenmeleri. Zengin Baba ne diyor? Okul iyi çalışanlar yetiştirir ama zenginler kendi finansal eğitimini kendisi alır. Ve şimdi senin için en önemli soruya geliyoruz. Sen paranın senin için çalışmasını isteyenlerden mi olacaksın? Yoksa bir maaşa bağımlı kalıp ömrün boyunca başkaları için mi çalışacaksın? Bugün bu sorunun cevabını arıyoruz. Şimdi devam edelim. Çünkü şimdi öğreneceklerin hayatındaki en büyük farkı yaratabilir. Sana basit bir soru sorayım. Mezun olduğunda kaç çeşit vergi ödeyeceğini biliyor musun? Peki ya bir girişimci nasıl şirket kurar, nasıl yatırım yapar, pasif gelir nasıl oluşturur? Cevabın hayırsa o zaman bir şeylerin yanlış gittiğini fark etmişsindir. Bize yıllarca iyi bir maaşlı iş bulmamız gerektiği öğretildi. Ama finansal özgürlük nasıl elde edilir? İşte bunu kimse anlatmadı. Eğer okul zengin olmayı öğretiyorsa neden hala milyonlarca mezun finansal sıkıntılar içinde yaşıyor? Ve daha da önemlisi, bunun farkında olmadan yaşayan kaç milyon insan var? Bugün okulun sana ne öğrettiğini ve aslında ne öğretmesi gerektiğini konuşacağız. Çünkü farkına varmazsan bir maaşa bağımlı yaşamak zorunda kalırsın. Geleneksel eğitim sistemi sana ne öğretti? Peki okulda ne öğrendin? Matematik, çarpma, bölme, denklemler, tarih, savaşlar, medeniyetler, devrimler, fen bilgisi, kimyasal reaksiyonlar, hücre yapısı, dil bilgisi, cümle yapıları, edebi eserler. Bunların hepsi önemli bilgiler ama sence bunlar finansal olarak özgür olmana yardım edecek mi? Çok açık bir gerçek var. Okul bilgi verir ama finansal özgürlüğü öğretmez. Çünkü sistemin asıl amacı seni zengin yapmak değil, seni iyi bir çalışan yapmaktır. Robert Kiyosaki'nin en önemli sözlerinden biri, okul iyi çalışanlar yetiştirir ama zenginler kendi finansal eğitimini alır. Okulda öğretilmeyen beş kritik finansal bilgi, okulda asla öğrenmediğimiz ama hayatta zengin olup olmamamızı belirleyen beş temel şey var. Birinci, vergiler nasıl çalışır? Mezun olduğunda vergi sistemini bilmiyorsan kazandığının büyük kısmını devlete verirsin. Zenginler nasıl daha az vergi ödüyor? Şirketler ve yatırımcılar neden daha avantajlı? İkinci, borç ve kredi yönetimi.
Kredi kartları nasıl çalışır? İyi borç, kötü borç farkı nedir? Zenginler borcu nasıl kullanır? Üçüncü, yatırım yapmak ve paranı çoğaltmak. Çoğu insan parasını harcar, zenginler ise yatırım yapar. Borsa, gayrimenkul, pasif gelir kaynakları nasıl oluşturulur? Okulda hiçbir zaman yatırım yapmayı öğrenmedin ama öğrenmezsen para için çalışmaya devam edersin. Dördüncü, girişimcilik ve finansal bağımsızlık. Bir iş nasıl kurulur? Nasıl kendi patronun olursun? Zenginler maaşa bağımlı kalmamak için ne yapar? Beşinci, finansal okuryazarlık ve para yönetimi. Bütçe yapmayı biliyor musun? Kazandığın paranın ne kadarını yatırıma ayırıyorsun? Paranı kontrol edemezsen hayatını kontrol edemezsin. O zaman ne yapmalıyız? Şimdi burada önemli bir fark var. Eğitim almak şart ama hangi eğitimi aldığın daha da önemli. Okul teorik bilgi verir ama sen pratik finansal bilgiyi öğrenmelisin. Peki bu ne anlama geliyor? Para kazanmayı öğrenmelisin. Yatırımı öğrenmelisin. Kendi finansal eğitimini kendin almak zorundasın. Çünkü sistem seni zengin yapmak için tasarlanmadı. Ama sen sistemin dışına çıkabilirsin. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte bir sonraki bölümde Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba'nın finansal düşünce yapısı hakkında konuşacağız. Çünkü zenginler parayı nasıl yönetiyor? Nasıl farklı düşünüyor? İşte bunu anlamazsan hep bir maaşa bağımlı kalırsın. Zengin Baba'nın farklı düşünce yapısı. Bu bölümde Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba ile Fakir Baba arasındaki temel düşünce farklarını ele alacağız. Finansal bağımsızlığa ulaşmak için hangi düşünce sistemine sahip olunması gerektiğini konuşacağız. Düşün bir. Zengin olmak tamamen şans mı? Bazı insanlar neden zenginleşirken bazıları ömür boyu maaşlı çalışmaya devam ediyor? Asıl mesele paran olup olmaması değil. Çünkü zenginliği belirleyen şey sahip olduğun para değil, sahip olduğun düşünce sistemidir. Robert Kiyosaki'nin babası iki farklı bakış açısıyla büyüdü. Biri çok eğitimli, akademik başarıları yüksek ama finansal olarak sıkıntı çeken fakir baba. Diğeri ise üniversite mezunu bile olmayan ama finansal özgürlüğe ulaşmış zengin baba. Peki aradaki fark neydi? Düşünce yapısı. Bugün zenginlerin fakirlerden farklı düşündüğü beş temel noktayı konuşacağız. Ve eğer bu düşünce yapısını değiştirmezsen asla finansal özgürlüğe ulaşamayacağını göreceksin. Fakir baba, güvende ol. Zengin baba, risk al. Fakir baba, okula git, iyi bir iş bul, maaşlı bir çalışan ol. Zengin baba, risk al, girişimci ol, kendi işini kur. Gerçek dünya örneği, çoğu insan maaş alarak güvende hissetmek ister. Ama gerçek finansal özgürlük bir maaşa bağımlı olmamaktan gelir. Fakir baba, paran biterse zorlanırsın. Zengin baba, paran senin için çalışmalı. Fakir baba, para biriktir, harcama yapma. Zengin baba, paranı yatırım yaparak büyüt. Gerçek dünya örneği, maaşlı çalışanlar paralarını harcamamak için uğraşır. Ama yatırımcılar paralarını kendileri için çalıştırır. Fakir baba, borcun kötüdür. Zengin baba, iyi borç seni zengin yapar.
Fakir baba, sakın kredi çekme, borç alma. Zengin baba, borcunu doğru kullan, yatırımla büyüt. Gerçek dünya örneği, fakirler borcu tüketim için kullanır, kredi kartı, araba kredisi. Ama zenginler borcu yatırım için kullanır, emlak yatırımı, iş kurma. Fakir baba, zengin olmak açgözlülüktür. Zengin baba, zengin olmak fırsatları yaratmaktır. Fakir baba, zengin insanlar kötü, hırslı ve bencil. Zengin baba, zenginlik insanlara daha çok yardım etme gücü verir. Gerçek dünya örneği, eğer para kötüyse neden herkes daha çok para kazanmak istiyor? Çünkü para doğru kullanıldığında iyi bir araçtır. Fakir baba, ben bunu karşılayamam. Zengin baba, bunu nasıl karşılayabilirim? Fakir baba, bu çok pahalı, bunu alamam. Zengin baba, bu ürünü almak için nasıl daha çok para kazanırım? Gerçek dünya örneği, zenginler paranın peşinden koşmaz, para kazanmanın yollarını bulur. Peki sen hangisini seçeceksin? Fakir baba gibi mi düşüneceksin? Çalış, maaşını al, borç öde, emekli ol, yaşlılığında geçinmeye çalış. Yoksa zengin baba gibi mi düşüneceksin? Kendi işini kur, yatırım yap, paranı senin için çalıştır, finansal özgürlüğe ulaş. Çoğu insan zengin baba gibi yaşamak ister ama fakir baba gibi düşünmeye devam eder. Bu yüzden hayatları boyunca maddi sıkıntı çekerler. Ama bugün senin için bir fark yaratabiliriz. Eğer zengin babanın düşünce yapısını öğrenir ve uygularsan hayatını tamamen değiştirebilirsin. Peki, şimdi en kritik soruya geliyoruz. Finansal özgürlüğe ulaşmak için ne yapmalısın? Zenginler nasıl yatırım yapıyor? Nasıl pasif gelir elde ediyor? İşte bir sonraki bölümde gerçek zenginliğin sırrını konuşacağız. Çünkü paran senin için çalışmadıkça her zaman sen para için çalışmaya devam edeceksin. Gerçek zenginlik, varlık almak ve pasif gelir oluşturmak. Bu bölümde finansal özgürlüğe ulaşmanın temel yolu olan varlık edinmenin önemini ve pasif gelirin nasıl oluşturulacağını ele alacağız. Bugün çalışmayı bıraksan ne kadar dayanabilirsin? Bir ay, bir hafta, belki sadece birkaç gün. Eğer cevap maaş almazsam geçinemem ise finansal özgürlüğün yok demektir. Ama peki ya şöyle olsaydı? Her ay çalışmadan hesabına para gelseydi? Her sabah uyandığında yatırım yaptığın varlıklar sana kazanç sağlasaydı? İşte zenginlerin sırrı burada. Onlar paraları için çalışmazlar. Tam tersine paralarını kendileri için çalıştırırlar. Bugün gerçek finansal özgürlüğün kapısını açan iki kritik şeyi konuşacağız. Varlık edinmek, pasif gelir oluşturmak ve eğer bunları doğru öğrenmezsen ömür boyu maaşa bağımlı kalacaksın. Zenginler ve fakirler arasındaki en büyük fark varlık vesaire borç. Şimdi fakir insanlar ve zengin insanlar arasında temel bir fark var. Fakir insanlar para kazandıklarında hemen harcarlar. Zengin insanlar ise kazandıkları parayı varlığa çevirirler. Peki varlık nedir? Zengin babaya göre varlık sana düzenli olarak para kazandıran şeydir. Ve borç, yükümlülük nedir? Senden düzenli olarak para götüren şeydir. Örneklerle bakalım. Varlıklar. Yatırım amaçlı gayrimenkuller sana kira getirir. Hisse senetleri sana temettü kazandırır. Dijital ürünler, kitap, kurs, yazılım satışı gibi tekrar tekrar kazanç getirir. Kendi işin, pasif gelir üreten bir iş modeli kurmak. Borçlar, araba kredisi, her ay ödeme yaparsın, sana para kazandırmaz. Kredi kartı borçları ödedikçe kaybedersin.
Tüketim alışkanlıkları, gereksiz lüks harcamalar. Fakir insanlar kazandıkları parayla yükümlülük alır. Zenginler kazandıkları parayla varlık alır. Sonuç? Birisi maaşa bağımlı kalırken diğeri pasif gelir oluşturup finansal özgürlüğe ulaşır. Peki pasif gelir nedir ve neden bu kadar önemli? Şimdi pasif gelirin neden hayatını değiştirebileceğini düşünelim. Çoğu insan parayı kazanmak için çalışır ama zenginler paralarının onlar için çalışmasını sağlar. Pasif gelir sen uyurken bile para kazanmaktır. Şimdi iki kişi düşünelim. Ahmet, maaşa bağımlı çalışan, her ay maaşını alıyor. Ama maaşını harcadığında yeni bir gelir kaynağı yok. Çalışmayı bırakırsa para akışı kesilir. Mehmet, pasif gelir sahibi. Yatırımları ve iş modeli ona her ay düzenli gelir sağlıyor. Çalışmasa bile pasif geliri devam ediyor. Zaman içinde geliri büyümeye devam ediyor. Hangisi daha özgür? Tabii ki pasif geliri olan kişi. Pasif gelir kaynakları. Zenginlerin kullandığı beş yol. Eğer gerçek finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorsan pasif gelir kaynakları oluşturmalısın. İşte en yaygın beş pasif gelir modeli. Bir gayrimenkul yatırımı, kira geliri, emlak al, kiraya ver, her ay düzenli gelir elde et. Uzun vadede değer artışı sağlar. Zenginler neden emlak yatırımı yapıyor? İki hisse senetleri ve temettü geliri borsa yatırımı yaparak hisse senetlerinden kazanç sağla. Temettü ödeyen şirketlere yatırım yap, her yıl düzenli ödeme al. üç Dijital ürünler ve online iş modelleri, online eğitim kursları, e-kitaplar, uygulamalar geliştir ve sat. Bir defa ürettikten sonra tekrar tekrar gelir sağlar. dört Affiliate marketing, başkalarının ürünlerini satarak kazanmak, Amazon, Etsy, ClickBank gibi platformlarda bağlı kuruluş programlarına katıl. Link paylaşarak satışlardan komisyon kazan. beş Kendi işini kurarak sistem oluşturma işini bir sistem haline getirerek kendine bağımlı olmadan gelir elde et. McDonald's sahibi hamburger yapmaz, sistemi yönetir. Senin yolun hangisi? Şimdi iki yolun var. Birinci yol, maaşa bağımlı kalıp ömür boyu çalışmak. İkinci yol, varlık alıp pasif gelir oluşturarak finansal özgürlüğe ulaşmak. Seçim tamamen senin ama unutma, ne kadar erken başlarsan o kadar çabuk finansal özgürlüğe ulaşırsın. Şimdi sıradaki en kritik soruya geliyoruz. Okul bize finansal özgürlüğü öğretmiyorsa ne yapmalıyız? İşte bir sonraki bölümde kendi finansal okulunu yarat, uygulanabilir beş adım konusunu işleyeceğiz. Çünkü okul sisteminin dışında kalan en büyük finansal eğitim fırsatlarını kaçırırsan hayatın boyunca maaşa bağımlı kalırsın. Okul sana para kazanmayı öğretmez. Peki ne yapmalı? Bu bölümde geleneksel okul sisteminin neden para kazanmayı öğretmediğini, finansal eğitimi kendi başına nasıl alman gerektiğini konuşacağız. Okuldayken en son ne zaman para kazanma hakkında bir ders aldın? Sana yatırım yapmayı öğrettiler mi? Vergi nasıl ödenir? Nasıl azaltılır? Bunu anlattılar mı? Kendi işini kurmak, pasif gelir elde etmek gibi şeyleri öğrettiler mi? Hayır, bizi yıllarca okula git, iyi not al, iş bul, çalış sistemine göre yetiştirdiler. Ama peki ya finansal özgürlük?
Bugün neden okul sisteminde para kazanmanın öğretilmediğini ve bunu kendi başına nasıl öğrenebileceğini konuşacağız. Çünkü bunu anlamazsan bir maaşa bağımlı yaşamaktan asla kurtulamazsın. Çünkü okulun asıl amacı seni finansal özgürlüğe ulaştırmak değil, seni iyi bir çalışan yapmak. Sistem şöyle çalışır: okula git, iyi not al, iyi bir iş bul, maaş al, borçlan, çalışmaya devam et. Bu sonsuz bir döngü ve çoğu insan hayatı boyunca bundan çıkamaz. Zengin baba ne diyordu? Zenginler finansal eğitimi okulda değil, gerçek dünyada öğrenir. Peki finansal eğitimi nereden alabilirsin? Madem okul sana para kazanmayı öğretmiyor, o zaman sen kendi eğitiminin sorumluluğunu almalısın. İşte zenginlerin öğrendiği ve fakirlerin gözden kaçırdığı beş temel finansal ders. Kendi finansal eğitimini al, kendi okulunu kur. Okuldan mezun olduktan sonra öğrenmeyi bırakıyorsan kendini maddi sıkıntıya mahkum ediyorsun. Ne yapmalısın? Finansal kitaplar oku. Zengin Baba, Fakir Baba, Paranın Psikolojisi V B. Online kurslar izle. Borsa, yatırım, pasif gelir kursları. Podcast ve YouTube'dan öğren. Finansal bağımsızlık üzerine içerikler. Zengin insanları incele ve onların stratejilerini öğren. İşin sırrı şu: finansal eğitim sadece okulda alınmaz. Gerçek dünya en iyi öğretmendir. Maaşına bağımlı olma, birden fazla gelir kaynağı yarat. Zenginler neden maaşa bağımlı kalmaz? Çünkü birden fazla gelir kaynağı oluştururlar. Fakirler bir maaşa bağımlıdır. Zenginler en az üç dört farklı gelir kaynağı oluşturur. Sen de ne yapmalısın? Bir işin varsa ek gelir kaynakları oluştur. Küçük yatırımlarla pasif gelir sağlamaya başla. Online işler, dijital ürünler, danışmanlık, affiliate marketing gibi seçenekleri araştır. Çünkü tek bir gelir kaynağın varsa risk altındasın. Paranı doğru yerde kullan, lüks harcamaları bırak, yatırım yap. Fakirler kazandıkları parayı lüks tüketim için harcar. Zenginler kazandıkları parayı önce yatırıma, sonra lükse harcar. Örnek, bir insan maaş aldığı gibi pahalı telefon, araba alıyor. Ama zenginler önce yatırım yapıyor, sonra o yatırımların getirisiyle lüks harcıyor. Yeni bir araba alayım. Bu para kaybıdır. Bu parayla hisse senedi alayım, bu para kazandırır. Yani önce paranı artır, sonra lüks yaşa. Vergi ve finansal sistemi anla. Çoğu insan maaş alırken vergilerin nasıl çalıştığını bile bilmez. Ama zenginler vergi avantajlarını kullanır. Şirket sahipleri, yatırımcılar, girişimciler vergilerden nasıl tasarruf eder? Vergi avantajlarından nasıl faydalanabilirsin? Giderlerini nasıl vergiden düşebilirsin? Şirket kurarak daha az vergi ödemek mümkün mü? Eğer bunları bilmiyorsan her ay maaşının büyük bir kısmını kaybediyorsun demektir. Finansal eğitim, para kazanmak kadar kazandığın parayı nasıl koruyacağını da bilmeyi gerektirir. İşini kurmayı ve yatırım yapmayı öğren. Maaş için çalışırsan, ömür boyu başkaları için çalışırsın. Kendi işini kurarsan, para senin için çalışmaya başlar. Kendi işini kurmanın yolları: online iş modelleri, danışmanlık ve freelancing, dijital ürünler satmak. Girişimcilik ilk yatırımını nasıl yapabilirsin? Küçük bir sermaye ile hisse senedi alarak başla. Emlak yatırımı için birikim yap. Dijital pasif gelir kaynakları oluştur. Çünkü paran senin için çalışmadıkça sen hep para için çalışırsın.
Kendi finansal okulunu yarat. Uygulanabilir beş adım. Bu bölümde okulun öğretmediği finansal bilgileri nasıl öğrenebileceğini ve uygulamaya koyabileceğini adım adım konuşacağız. Düşün bir. Eğer para hakkında hiçbir şey öğrenmezsen ömrün boyunca para için çalışırsın. Ama zenginler ne yapıyor? Okula bağlı kalmıyorlar. Kendi finansal okullarını yaratıyorlar. Çünkü okul sistemi finansal özgürlük için tasarlanmadı. Senin maaşlı bir çalışan olman için tasarlandı. Eğer bunu değiştirmek istiyorsan sen de kendi finansal eğitim sistemini kurmalısın. Nasıl mı? İşte uygulayabileceğin beş adımlık bir strateji. Ve eğer bu adımları uygulamazsan ömür boyu finansal sıkıntılarla uğraşmak zorunda kalabilirsin. Adım bir. Finansal zekanı artır. Okul bitse de öğrenmeye devam et. Eğitim sadece okul sıralarında bitmez. Fakirler mezun olur ve öğrenmeyi bırakır. Zenginler ömür boyu öğrenmeye devam eder. Eğer finansal eğitim almazsan hayatın boyunca maaşına bağımlı kalırsın. Ne yapmalısın? Finansal kitaplar oku. Zengin Baba, Fakir Baba, Paranın Psikolojisi, Milyoner Aklı. YouTube ve podcastlerden öğren. Günlük finansal eğitim içerikleri izle. Online kurslara katıl. Borsa, yatırım, girişimcilik kursları. Zenginlerin hayatını incele. Onların yaptığı hataları öğren, başarı stratejilerini uygula. Finansal özgürlük bilgiyle başlar. Adım iki. Paran için bir plan yap. Bütçe ve yatırım stratejisi kur. Eğer paranı kontrol etmezsen para seni kontrol eder. Fakir insanlar ne kadar kazandıklarını bilmezler. Zengin insanlar para akışlarını net bir şekilde takip ederler. Ne yapmalısın? Gelir ve giderlerini yaz. Bir bütçe planı oluştur. Yüzde onunu yatırıma ayır. Hisse senetleri, kripto, gayrimenkul gibi varlıklar al. Kendi özgürlük fonunu oluştur. Maaşından bir kısmını pasif gelir yaratacak yerlere yatır. Birikim yap. Ama sadece parayı biriktirme. O parayı büyütecek yollar bul. Bütçeni kontrol etmezsen asla finansal özgürlüğe ulaşamazsın. Adım üç. Gelir kaynaklarını çeşitlendir. Pasif gelir yarat. Tek gelir kaynağına bağımlıysan risk altındasın. Zenginler farklı gelir kaynakları oluşturur. Ne yapmalısın? Yan gelir kaynakları oluştur. Online işler, danışmanlık, freelance projeler, pasif gelir yarat, dijital ürünler, affiliate marketing, temettü hisseleri. Kendi işini kurmayı düşün, küçük başlayarak girişimcilik deneyimi kazan, gayrimenkul ve yatırım fırsatlarını araştır. Uzun vadede gelir sağlayacak varlıklar al. Tek bir maaşa bağımlı olmak finansal olarak en büyük risktir. Adım dört. Finansal çevreni güçlendir. Doğru insanlarla zaman geçir. Senin finansal başarın, çevrendeki insanların finansal zekası ile doğrudan bağlantılıdır. Fakirler, fakirlerle takılır. Zenginler kendinden daha başarılı insanlarla vakit geçirir. Ne yapmalısın? Finansal bakış açısını değiştiren insanlarla tanış. Yatırım ve girişimcilik dünyasında mentorlar bul. Network etkinliklerine katıl. Kendini geliştirecek bir sosyal çevre oluştur. Çevreni değiştirmezsen gelir seviyen değişmez. Adım beş. Risk almaktan korkma. Finansal özgürlük için adım at. En büyük hata harekete geçmemek. Çoğu insan finansal özgürlük hakkında konuşur ama hiçbir şey yapmaz. Fakir insanlar hep bir gün yapacağım der ama hiçbir şey yapmaz. Zenginler Küçük adımlarla başlar, öğrenir ve uygulamaya koyar. Ne yapmalısın? İlk yatırımını yap. Küçük bir hisse al, küçük bir iş başlat. Gelir kaynaklarını genişlet, ek gelir yollarını araştır, bir şeyler dene. Kendi finansal eğitimini oluştur, sürekli öğren ve kendini geliştir. Öğrenmek yetmez, uygulamalısın. Okuldan sonraki gerçek eğitimin başlıyor. Eğitim önemli. Ama doğru eğitimi almazsan hayatın boyunca maddi sıkıntılar içinde kalırsın. Artık şunu biliyorsun. Geleneksel eğitim sadece bir başlangıçtır. Gerçek finansal özgürlük için kendini eğitmelisin. Para yönetimi, yatırım ve girişimcilik konularında bilgi sahibi olmalısın. Bunu yapmazsan sistem seni maaşa bağımlı tutar. Bunu yaparsan finansal özgürlüğe ulaşabilirsin. Peki, bugün öğrendiklerinden sonra ilk adımın ne olacak? Bu videoyu izledikten sonra sadece düşünmek değil, harekete geçmek zorundasın. Bütçeni yapacak mısın? Yatırım hakkında bir kitap okuyacak mısın? Yan gelir oluşturmak için bir fikir üretecek misin? Çünkü bilgi ancak uygulandığında hayatını değiştirir. Şimdi karar ver.
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.